SolidWorks'te 3 senedir olan güzel bir özellik göstereceğim şimdi size. Bir fotoğrafın ya da çizimin katıya çevrilmesi, kontürlerini yakalayarak. Çoğu SolidWorks kullanıcısı, hatta SolidWorks öğretmenin %99'u bu komutu bilmez. Bu eğitim filmiyle birlikte hayırlısıyla öğrenmiş olacaklar. Ben geliyorum başlat, donatılar ve Paint'ten açarak sayfayı da biraz genişleteyim. Rastgele bir şekil çiziyorum. Unutmayın ki kontörler ne kadar kalın olursa o kadar sağlıklı tarayacaktır. Bir tane elips, bir tane de dikdörtgen çiziyorum. Ve bunu farklı kaydet, masaüstü, Haluk diye kaydediyorum. Kaydettikten sonra geliyorum SolidWorks'e, bir sketch açıyorum. Front plane, sketch aç, sketch picture yani resmi çiz. Aslında resmi çiz diye çevrilmemiştir. Sketch çizim diye çevrildiği için maalesef böyle alınmıştır. Haluk isimli resmi getiriyorum. Resim geldiği zaman bazen size çok uzun sürebilir. Bundan çok dert etmeyin. Resim geldiği zaman çeşitli ayarlar yapabilirsiniz. Çevirmek, çeşitli açılara getirmek, kopyalamak, farklı açılara kopyalamak veya şeffaflığını ayarlamak gibi. Ama ikinci satıra geçtiğiniz zaman resim tanıma özelliği başlıyor. Sketch Picture. Sketch Picture yani değil mi? Burası resim çiz, burası Sketch Picture. Neyse. Türkçe'ye çevrilmemiş alt menüsüyle birlikte devam ediyoruz. Merak etmeyin, nasıl olsa eğitim filmindeyiz. Ben buradayım. Gelip şu seçim alanıyla birlikte hangi kısmı tanıyacaksak onu çizim içine alıyoruz. Hepsini de seçebiliriz ve Begin Trace diyoruz. Begin Trace otomatik olarak tanı demek. Bu aşamada bırakır, tanıdı artık derseniz hata edersiniz. Çünkü gelip Apply demeniz gerekiyor. Bunu kontrol olarak bıraksın. Gel, istersen şöyle istediğin yerleri de seçebiliyorsun. Mesela seçtiğim profil şu alan içerisinde kalanlar olsun deyip Begin Trace dediğin zaman da bunu tanıyacaktır. Apply. Ve sonra OK'leyerek sketch'ten çıktığında artık resme aslında ihtiyacımız yok. Dilerseniz resmi saklayabilirsiniz veya o sketch'e ait resimden silerek kurtulabilirsiniz. Çünkü bizimle artık bir ilgisi yok. Seçtiğiniz sketch'leri otomatikman katılayacaktır SolidWorks. Ve kusursuz bir katılama yapıyor. Farkında mısınız? Yani şeydeki resmin tırtıklarına aldanmayın. Küpü küp daireyi daire gibi getiriyor.
Sketch Picture'ın ilk kısmı bu. Bakın bu kadarla kalsak sorun yok. Ama işi bir adım öteye götürelim mi sizle? Mesela iyice zorlaştıralım. Ne gibi? Google'ı açıyorum. Google'da bugünkü tema barkodun icadıymış. Neyse, bizi bu ilgilendirmiyor. Coca-Cola yazıyorum. Logosu zor olduğu için Coca-Cola, özel bir sebebi yok. Evet. Çeşitli ilginç fikirler. Coca-Cola logo diyelim. Tamam. Mesela Coca-Cola'nın şu logosunu seçtim. Bakalım yeterince. Evet. Yeterince okunası. Resmi kaydet. Masaüstü Coca-Cola JPEG. Kapat. Gel. Yeni bir sayfa aç. SolidWorks açıldı. Front plane sketch. <laughs> Resmi çiz. Sketch picture diyelim. Alışamadım Türkçesine, ne yapayım yani. Yıllardır, 10 yıldır SolidWorks'la çalışıyorum. Şu Türkçe çevrilmesini hak etmedi SolidWorks. Bakın. Şimdi dikkat edin. Burada iş biraz öteye gidiyor çünkü. Yani bu tanıma olayını siz belki çok başta ciddiye almayacaksınız ama çok faydasını göreceksiniz. Bakın gelip şu alanı seçiyorum. Görüyor musunuz? Coca kelimesine. Ve Begin Trace diyorum. Tanıyor ama mükemmel bir tanıma yapmıyor. Şimdi geldik hassasiyetiyle oynamaya. Resmin parlaklığını arttırıp azalttığınız zaman bakın doğru parlaklıkta ne kadar kaliteli bir yerleşim sağlıyor. Görüyor musunuz? Veya resmin tanıma, recognition toleransı değil, tanıma toleransı, yani daha ince çalışsın, bilgisayarımı yorabilir dediğiniz zaman ne kadar serbestliğe yalaştırırsanız o kadar başarısız, ne kadar zorlarsanız o kadar daha kaliteli tanımaya başlıyor. Renklerle oynayabilir, renkler üzerinden tanımasını sağlayabilirsiniz. Ve onayladığınız zaman bunu katlamaya geçirdiğimde gelip sketch'i seçtim mi rahatlıkla katılacaktır. Sketch sketch gidebilirsiniz. Şimdi bu bitmedi. İşin bir de renkle tanıması var. Dikkat edin. Geldim dedim ki bu alanı neredeydi doldur? Kırmızı. Bu alanı mavi doldur. Ve şöyle bir alanda mavi doldur. Aynı şekilde. Ve bunu bu sefer kaydettim. Geldim dedim ki farklı kaydet. Haluk 2 ya da Haluk V önemli değil çok fazla. New Resmi çiz. 2011 SolidWorks'un Türkçesine adayım, ben çevireyim. En azından 10 sene emek verdikten sonra ben çevireyim. Katledilmesin. Yazık günah. Evet. Geldim. Resmi tanıma. Şuradan bakın oka basarak geçiyorum. Diyorum ki tanı ve şu rengi tanı. Görüyor musunuz? Renk tanıma toleransıyla oynarsanız image contrast, parlaklık veya en önemli olan şey color tolerance. Renk toleransıyla oynarsanız istediğiniz tanımayı çok rahat yapacaktır. Gel tanı, bakın kırmızıyı tanı. Görüyor musunuz şu alanı nasıl güzel çıkartıyor? Ve artık elinizde kapalı yüzeylerden oluşmuş bir sketch var. Gelin direkt katılayın. Gelin direkt katılayın. İşte bu kadar basit. Dolayısıyla yazıları, logoları, şekilleri, her şeyi tarayabilirsiniz. Neyi, hangi fotoğrafları katıya çeviremezsiniz onu söyleyeyim. İnsan yüzü gibi sürekli renk toleransının çok fazla değişiklik gösterdiği ya da bir ağacın uzaktan fotoğrafı gibi birçok yeşil tonu olan sorun yaşayacağınız tonlardır bunlar. Bunlarda sorun yaşayacaksınız. Ben Haluk Tatar. Bir sonraki filmde görüşmek üzere.